Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mağazamızda bulunan paketlerden paket açılımı yapacağız. Premium altın oyuncu paketiyle başlıyoruz. Hedefimiz 86 üstü oyuncu çıkarmak. Al Musarratti geldi. Beşiktaş'ın 81'lik MDO'su. İnşallah buranın yarısı da kopyaymış. Al Musarratti ve Lerma'yı hızlıca harcıyorum. Küçük üst düzey oyuncu paketi. <clears throat> Leipzig'ten Dani Olmo. Hepsini gönderdim. David Ospina. Kopyayı da satışa gönderdim Ospina'yı. 81 artı paketi açıyoruz arkadaşlar. İngiltere, MDO, Barcelona, Vals geldi 85, 86, 85'miş. 80'e 5 paketi açıyoruz arkadaşlar. Güzel gibi parladı ama sonuç yok. Bernardo Silva geldi. 88. Evet arkadaşlar. Bu güzel oldu. 81'e 2 paket açıyoruz. Brezilya, MO, Newcastle, Joelinton geldi arkadaşlar. Güç olarak güzel ama MD oynamıyor bu oyuncu. O yüzden bize sıkıntı oluyor. Zalem kopya öğe ve satılamıyor arkadaşlar. Gönderdik hızlıca. 81'e 2 alt nadir oyuncu paketiyle devam ediyoruz. İngiltere, MOO, Tottenham Hotspur, Madison geldi. 83'lük, 84'lük pardon. Prodbel kopya. Onu da gönderdik.
83'e 2 paketi açıyoruz. Hayır ya. Güzel. Bernardo Silva bir daha geldi. En azından diğer Portekizli gelseydi ya. Manchester United'daki. Yani bunu ha deyince satabileceğim bir oyuncu değil. Kadro kurma görevine bakıyorum hızlıca. Yani şöyle bir kadro kurmada oyuncuları yerleştiriyorum şimdilik ama ne kadar eksiğim var bir ona bakacağım. Şimdi haftanın oyuncusu yok. 85'te kaldık. Şuraya bir tane 82'lik bir şey vermiştik. Bir buna bir bakalım. İşte pazarda olmayan oyuncuları vermek de çok istemiyorum. Bu da 200K, bunu da veremeyiz.
Bu da 80 arkadaşlar. Şimdi takımda hiç Totwix yok mu? Bir ona bakalım. Yok. Hiç Totwix de yok. Evet arkadaşlar, bu video daha fazla uzamayacak. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.